Selamlar değerli arkadaşlar. Tıpkı bin dokuz yüz elli dokuz altmışlar gibi Türkiye'de hukuksuz bir döneme girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Dün Sabri Uzun, bugün Hüseyin Baş gözaltına alınmışlar. Hiçbir şey dememişler arkadaşlar, bir suçları da yok ama Tayyip Erdoğan'ın ismini bile ağzına alanı, e, tutuklayıp gözaltına almaya başladılar. Siz bilmezsiniz, bunun benzeri bin dokuz yüz elli dokuz altmışlarda vardı arkadaşlar. C H P'lileri o mahkemeyle uğraşmadan hapse atabilmek için tahkikat komisyonu kurmuştu Menderes. Ee, yani Demokrat Partililer, C H P'lileri buldukları yerde hapse atıyorlardı. Bugünlerden daha kötüydü onlar o günler tabii. Yani sanmayın bugün kötü, o günlerde kötüydü, bugün de kötü. Bu demektir ki Türkiye'de darbe yaklaşıyor arkadaşlar veya iç savaş, sıkıntı. Selamlar.